Ben Serpil Tütüncü. yirmi sekizinci dönem Edirne Milletvekilliği için aday adaylığımı açıklıyorum. Ve ben hazırım diyorum. Kentim için, ülkem için, ülkemin sorunlarını çözmek için hazırım. Atatürk'ümüzün açtığı yolda, liderimiz Sayın Meral Akşener'in önderliğinde, atamızın dinlenmemek üzere yola çıkanlar asla yorulmaz sözünü benimseyerek bu yola dinlenmemek üzere çıktım. beş yıllık aktif siyaset hayatım olmasına rağmen ben bu yolda daha liseyi bitirdiğim yıl, ben bu yola daha liseyi bitirdiğim yıl çıktım. Yıl bin dokuz yüz seksen iki. Ülkemin adı gelişmekte olan ülkeler arasında geçiyor. Nasıl da canım yanıyor. Bu kadar şanslı bir ülke, böylesi güzel bir coğrafya, böylesi stratejik bir konum, ancak eksik olan bir şey var. Eksik olan ne? Aydınları izliyorum, akademisyenleri izliyorum. Hepsi kendi alanlarında, kendi çemberlerinde mutlu yaşıyorlar. Benim duyduğum kaygı hiçbirinde yok. Sanki hipnotize edilmişler. İşte o yıl karar verdim. Kendime öyle bir donatacağım, öyle bir donatacağım ki gördüğüm sorunları çözebilmek için siyasete gireceğim. Çocuksa, çocukça olsa bile çok güzel bir duyguydu. Bir gün mutlaka orada olacağım ve eğri, yamuk gördüğüm her ne varsa onu düzeltmeye çalışacağım. Bilgiye, bilime doymak bilmeyen bir açlıkla saldırıyordum. İlk fakültem İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi. Kentimizin tüm sorunlarını adım adım takip, takip ettik ve çözüm önerileri getirdik. Tabip Odası'nda dört yılı yönetim kurulu üyeliği olmak üzere denetleme, onur kurulu gibi kurullarda tam yirmi sekiz yıl çalıştım. Çevre Komisyonu, Kadına Şiddet Komisyonlarında görev aldım. Eczacı Odası'nın da çeşitli kurullarında görev aldım. Şu an Eczacı Odası Onur Kurulu Başkan Yardımcısıyım. Bu otuz yıllık zaman zarfında bazen meydanlarda elime mikrofonu alıp özge canlar artık ölmesin diye haykırdım. Bazen ergene zehir akıyor diye meydanlara koştum. Bazen Saros'a dokunmayın diye çığlıklar attım. Çağımızın korkulu rüyası mobbingtir diyerek konferanslar verdim. Şehir hastaneleri bir talan düzenidir diye haykırdım. Hep sahalardaydım. Cılız ses karakterime rağmen gür sesler çıkardım ve anladım ki artık çözüm zamanı. Kent konseyinde kentimizin hem tüm zenginliklerini hem de tüm sorunlarını analiz ettik. Edirne'miz için yapılacaklar, öncelikleri, Ergene zehir akıyor, Ergene kanser akıyor. Birinci sınıf tarım arazilerimiz korunamıyor. Mantar gibi türeyen taş ocakları, maden ocakları yüzünden e, su damarları değişip derinleşiyor. Bazıları kıt olan su kaynaklarını kullanıyor. Hayvancılık yapılan yerlerde hayvanlara bile su kalmıyor.
Eczacılık mesleğimden dolayı eczacıların eczanelerin sorunlarından haberdar olup çözümleri için çalıştım, çalışacağım. İlaç yokları, aşı, aşı stoklarımızın olmaması, kamu eczacıların durumu hep sorumluluğum dahilinde. Hekim olduğum için hekimlerimizin sorunlarının içindeyim. Özellikle sağlıkta şiddet sorunu kanayan yaramız. Yine sağlıkta reform denilerek çökertilen sağlık sistemimizin yeni baştan iyileştirmek için çalışmak görevlerim arasında. Rant kapıları olan şehir hastaneleri, alternatif tıp olarak sunulan çoğu bilim dışı uygulamalar da mücadele ettiğim alanlar. Çiftçi olduğum için çiftçi sorunlarının içindeyim. Girdi fiyatlarının aşırı artışı, sürekli ithalat yapılması, bir karış meranın bile kalmaması, tarımda da hayvancılıkta da sürekli zarar edilmesi çiftçiyi üretmekten vazgeçirdi. Genç nüfus köyleri terk etti. Şu anda bir köy kahvesine gittiğinizde yaş ortalamasının altmış beş yaş üstü olduğu görülüyor. Bunun derhal geriye çevrilmesi, tersine döndürülmesi gerekiyor. Evet, karanlık zihinler eğitimden ve bilgiden korkuyorlar. Hele eğitimli kadınlardan ödleri kopuyor. Eğitim. Bu karanlıkları dağıtmanın ilk adımı eğitim ve bilim olacaktır. Liyakat. Bu liyakatsizliğin nasıl felaketlere yol açtığını çok yakın zamanlarda gördük. Pandemide bunu tecrübe ettik. Yine depremde de bunu yaşadık. Afeti felaket haline getirdi liyakatsizlik ve tek adamlık rejimi. Depremdeki yetmiş iki saatlik altın saatler kaybedildi. Hiçbir acıdan ders alınmadı, alınmıyor. Çok yakın zamanda sağlıklı suya ve gıdaya ulaşım zorlaşacak. Küresel ısınma dolayısıyla verimli Trakya topraklarımızda üretim zorlaşacak. Alternatif ürünlere ve sulu tarıma geçilmesi gerekecek. O nedenle adı olan değil, işleyen etkin barajlara ihtiyacımız var. Tarih yazacağız, birlikte kazanacağız. İstanbul Sözleşmesi mutlaka imzalanacak. Az kaldı. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasaya kimse dokunamayacak, işlevsel olacak. Az kaldı. Ekonomiye liyakat, vergiye adalet, piyasaya güven gelecek, hayat pahalılığı son bulacak. Az kaldı. Hukuk devleti adalet ile buluşacak, yargı bağımsız ve tarafsız olacak. Buna da az kaldı. Hudut tekrar namus olacak, sığınmacılar güvenle evlerine dönecek. Az kaldı. Gençler özgürleşecek. Gelecek korkuları kalmayacak. Millet birleşecek, kuvvetler ayrılacak, millet kazanacak, tek adamlar kaybedecek. Az kaldı.
on dört Mayıs normal bir seçim değil, bir var olma savaşıdır. Cumhuriyetimizin kazanımlarını geri alıp Cumhuriyet ayarlarımıza geri döneceğiz. Az kaldı. İYİ Parti umulmadık bir zamanda, umulmadık bir yerlerden çıkıp gelen cesurların öyküsüdür. Adaletin, demokrasinin, sorumlu siyasetin öyküsüdür. Bizim siyasetimiz önce millet, önce memleket diyenlerin siyasetidir. Kadınlar. Kadınlarımızın olmadığı hiçbir yerde kadınlar adına imza atılamayacak. Eşit iş, eşit ücret, hak edilen kariyere sahip olacaklar. Bütün bunları başarabilmek için kadınlar siyasette vitrin süsü olarak bulunmayacaklar. Sevgili kadınlar, elim eliniz, sesim sesiniz olacaktır. Ölüm tehditlerinden korkmadık. Evlerimizin köşelerinde demir çubuklarla beklediler, korkutamadılar. Yıldırma politikalarından yılmadık. İftiralarla, yalanlarla bir kadını siyaset sahnesinden koparamayacaklarını anladılar. Kadının sabrı, kadının gücünün büyüklüğünü fark edecekler. Cumhuriyet'in ikinci asrını biz kadınlar şekillendireceğiz. Siyaset, yaşanılan toprakları daha müreffeh, daha yaşanılabilir kılma aracıdır. Bulunulan coğrafyanın sorunlarını çözme becerisidir. Milletin dertlerine derman olabilmektir. Milletimizin yanında yan yana, omuz omuza var olan zorlukları aşacağımıza inancım tamdır. Bu bağlamda tüm gereklilikleri yerine getirecek, asla geri, at, geri adım atmayacağım. Yüce Türk milletine ve Edirne'ne, Edirne'me sözümdür. Ben hazırım Edirne'm. Saygılarımla. Tüm aday adayı arkadaşlarıma başarılar diler. Beni yalnız bırakmayan siz dostlarıma çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.